Merhabalar. Bugün yapay zeka ve mesleklerin geleceği üzerine konuşacağız. Elimizde bazı kaynaklar var. Özellikle Çanakkale İşkur İl Müdürü Mehmet Uğur Yavuz ile yapılmış bir sohbetten notlar aldık. Temel amacımız şu aslında. Hani şu meşhur yapay zeka işimizi elimizden alacak mı korkusu var ya, işte onun biraz ötesine geçmek istiyoruz. Bu kaynaklardan sizin için ne çıkarabiliriz ona bakacağız. Yani bu teknolojiyle nasıl yaşayacağız, iş dünyası nereye gidiyor ve siz buna nasıl adapte olabilirsiniz? Gelin bu kaynaklara biraz daha yakından bakalım beraber.
Evet evet bu endişeyi gerçekten çok sık duyuyoruz. Ama şöyle bir düşününce tarihe baktığımızda otomasyon dediğimiz şey aslında yeni değil, değil mi? Yani tekerlek bulundu, matbaa geldi, buharlı makineler, sonra bilgisayarlar. Her teknolojik sıçrama bazı işleri değiştirdi, bazılarını bitirdi belki ama hep yenilerini de yarattı. Yapay zeka da e, sanki bu sürecin bir devamı gibi duruyor şimdilik. Tabii ki mesela Goldman Sachs'ın dünya genelinde üç yüz milyonluk bir iş değişiminden bahsetmesi. Bunlar konunun ciddiyetini gösteriyor, evet. Ama panik yapmak yerine hani uyum sağlamanın yollarını aramak daha mantıklı sanki.
O zaman hemen o büyük soruyla başlayalım. İşlerimizi yapay zekaya mı kaptırıyoruz yani? Özellikle Mehmet Uğur Yavuz'un bakış açısı ne diyor bu konuda? Kaynaklar ne söylüyor?
Aslında orada ilginç bir ayrım var. Kaynaklarda özellikle Yavuz Bey'in de altını çizdiği nokta şu: İşlerimizi direkt olarak yapay zekanın kendisine kaptırmaktan ziyade, yapay zekayı etkin kullanmayı öğrenen diğer insanlara kaptırma riskimiz daha fazla.
Ha, anladım. Yani asıl rakip yine insan ama yeni becerilere sahip olan insan.
Aynen öyle. Mesele robotlar gelip bizim yerimize oturacak mı değil de, biz bu yeni araçları, bu yeni teknolojiyi kullanma becerisini kazanabilecek miyiz? Olay burada. Tabii şurası net. Tekrara dayalı işler, hani derin bir anlama veya yaratıcılık gerektirmeyen görevler, onlar daha riskli. Ama yapay zeka ile birlikte çalışabilme yeteneği, işte bu yeni bir temel beceri haline geliyor.
Bu çok kritik bir ayrım gerçekten. Yani olay yetkinlikte bitiyor. Peki insanı bu denklemde vazgeçilmez kılan şey ne o zaman? Yapay zeka öğrenebiliyor ama anlayamıyor dediniz az önce. Bunu biraz daha açar mısınız? Kaynaklarda nasıl anlatılmış bu?
Evet, yani makinalar muazzam miktarda veriden desenler çıkarabiliyor, örüntüler bulabiliyor ama işin anlam kısmında, bağlamı kavramada zorlanıyorlar. Niyet, ironi, o ince detaylar, onları yakalayamıyorlar henüz. Kaynaklarda da bahsedilen meşhur Çince odası düşünce deneyi var, bilirsiniz belki.
Evet evet, duymuştum.
İşte o tam da bunu anlatıyor. Odadaki kişi elindeki kurallara bakarak Çince sembolleri eşleştiriyor. Dışarıdan bakan biri onun Çince bildiğini sanabilir. Ama aslında hiçbir şey anlamıyor, sadece kuralları uyguluyor. Yapay zeka şu an biraz o odadaki kişi gibi.
İnsanlarda ise durum farklı. Bizim uyum sağlama yeteneğimiz var. Empati kurabiliyoruz, eleştirel düşünebiliyoruz ve belki de en önemlisi sorumluluk alabiliyoruz, ahlaki bir boyut var. Yani son kararı veren, sorumluluğu üstlenen yine insan. Yaptığımız iş ne kadar anlama, duygu, sürprizlere açıklık gerektiriyorsa o kadar güvendeyiz diyebiliriz şimdilik.
Anladım. Anlamak ve işlemek. Aradaki fark bu yani. Peki bu durum çalışma hayatının yapısını nasıl değiştiriyor? Kaynaklar geleneksel iş modelleri hakkında ne diyor? Hani şu bildiğimiz patron-çalışan ilişkisi, ofis düzeni, bunlar değişecek mi?
O yönde ciddi işaretler var. Kaynaklar o geleneksel hiyerarşik yapıların, patronluk anlayışının ve uzun yıllar tek bir şirkete bağlı kalma durumunun azalabileceğini söylüyor.
Yani daha esnek yapılar mı geliyor?
Evet, daha çok proje bazlı çalışma modelleri ön plana çıkabilir. Yani freelance dediğimiz tarzda kişilerin belli becerilerini belirli projeler için belirli süreliğine sunması gibi. Mesela kaynaklarda geçen bir örnek, bir şirketin çok özel bir el becerisine sadece kısa bir süre ihtiyacı olabilir. Onu tam zamanlı işe almak yerine dışarıdan hizmet alması daha mantıklı hale gelebilir. Hatta Muhammed Uğur Yavuz'un sohbetinde de geçiyor, yerel işletmeler bile artık dijital pazarlama gibi konularda proje bazlı uzmanlarla çalışmayı tercih edebiliyor.
Bu da sizin için daha esnek ama belki biraz daha belirsiz bir çalışma hayatı demek olabilir.
Kesinlikle hem fırsat hem de zorluk aslında.
Peki bu yeni dünyaya, bu proje bazlı, daha esnek ama belirsiz geleceğe nasıl hazırlanacağız? Özellikle eğitim tarafında ne yapılmalı? Mesela çocuklar ChatGPT ile ödev yapıyor diye yasaklamak mı lazım?
Kaynaklardaki genel eğilim yasaklamanın pek bir çözüm olmadığı yönünde, hatta tam tersi. Yani çocuklara veya çalışanlara bu araçları yasaklamak yerine onları nasıl daha şey, daha etkin, daha etik ve yaratıcı kullanabileceklerini öğretmek lazım.
Yani nasıl daha iyi kopya çekerim değil de.
Aynen öyle. Bu aracı kullanarak nasıl daha iyi düşünebilirim, nasıl daha verimli olabilirim sorusunu sormalarını sağlamak. Mesele teknolojiyi bir kaçamak yolu olarak görmekten çıkarıp bir düşünce ortağı, bir performans artırıcı olarak konumlandırmak. Belki de işe önce müfredatı, sınavları, değerlendirme yöntemlerini ve hatta öğretmenlerin bu konudaki yetkinliklerini güncelleyerek başlamak gerekiyor. Öğrenmenin kendisi değişiyor çünkü. Bunu kabul etmeliyiz.
Evet, gerçekten de bakış açımızı kökten değiştirmemiz gerekiyor gibi duruyor. O zaman özetlersek, yapay zeka korkulacak bir canavar değil de daha çok nasıl kullanacağımızı öğrenmemiz gereken güçlü bir araç. Yani savunmaya geçmek yerine uyum sağlamak, yeni beceriler edinmek gerekiyor. Ana fikir bu galiba.
Onu bir rakip değil de işlerimizi kolaylaştıran, belki de daha anlamlı kılan bir yardımcı olarak görmek.
Kesinlikle öyle. Ve son olarak belki size de üzerinde düşünecek bir soru bırakalım, ne dersiniz?
Tabii, lütfen.
Şimdi bakın, geçmişte cep telefonları, e-postalar falan teoride bize zaman kazandıracaktı, değil mi? Daha az çalışacaktık güya. Ama ne oldu? Pratikte sürekli ulaşılabilir olduk, mesai kavramı esnedi, belki daha bile çok çalışır hale geldik. Kaynaklarda da bu ironiye değinilmiş hafiften. Acaba yapay zekayla da aynı şey mi olacak? Yani bu yeni verimlilik artışıyla gerçekten daha mı az çalışacağız yoksa kendi <laughs> yoksa kendimize daha fazla iş mi çıkaracağız? Bu teknolojinin çalışma kültürümüzün nereye götüreceği sanırım biraz da bizim bireysel ve toplumsal olarak yapacağımız seçimlere bağlı olacak. Belki bazı kurallara, düzenlemelere de ihtiyaç duyulacak. Ne dersiniz?